Araba beni iterken bu videoya başlamak istedim. Neyse. Ee, şöyle adamın bir gizemi daha buldum ve açmıştım çünkü videosunu bulamadım. Bir daha yapacağım o yüzden. Şimdi e, işaretleyeceğim mağazaya gideceksin, gidi, gideceğiz ve e, şöyle şu jöle adamla aynı kıyafetleri alacağız. Yani şunu şunu zaten görevini yaparak alıyoruz ve şunu almamız gerek. Üstünü de şöyle alacağız. Onu göstereyim hemen. Şuradan bir kamyon alayım ben. Ne olur ne olmaz diye. Accept job. Ee, buradan oraya işaretlenen yere gitmeliyiz. Şimdi ben durdum. Gideceğim. İçeri gireceğim. Sonra o jöleyi alacağım. Noam Chomsky'yi e, bilmiyorsunuzdur. İşte o videomda ben Gnome Chomsky'yi bulmuştum. E, sonra Gnome Chomsky'ye para kazanmıştım. Aslında onun videosunu da attım. Atacağım e, birazdan. Yani zamanda geriye gitmiş olacaksınız. Mesela birinci oyun gelecek oluyor. İkinci oyun e, önceden neler olduğunu açıklıyor işte. Öyle düşünün. Şöyle. İşte bunu e, o jöleyi alıp adama verirsek bize kıyafet ve para veriyor. Paranı geri al, istemiyoruz. Onu yaparak e, şuraya giriyoruz. Çünkü güvenlik sistemleri sadece onu algılıyor biliyordu. Öyle diyordu günlüğünde. O yüzden biz dümdüz gideceğiz ve oraya bakacağız.
Tekerlekler hala yerinde. Neyse. Şimdi bizi okuyacak. Sonra geleceğiz. Buradan interact yapacağız. Bitti. Şimdi asıl konunun ne olduğunu biliyorum. Şaka yaptım, bilmiyorum. Ben ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Eh, neyse. Uy, kafam. Ben şimdi çıktım buradan. İstediğim her şeyi yap. Şu an didişiyorlar. Umurumda değil. <laughs> Didişmeye şu an. Satılık değil değil mi bu? Değil, evet. Şimdi ben video dosyasını bulamadım diye tekrar e, tekrar yapmak için çektim sadece bu videoyu. O yüzden ha bir de boyamıştım. Kıyafet, ay bunu değil. Kıyafetlerimi boyamıştım. Böyleydim şu an. Böyleydim. Muz rengi. Ee, bunun özel işte bu kahraman, bunun özelliği de böyle bir şey. Genç. Jöle atıyorum. Jöle adam. Ama böyle baktığımda ileri atmıyor bence. O kadar da. Aslında atıyormuş ya. Beni de mor yapıyor dokunmamam, dokunmadığım halde. O yüzden ben bu videoyu burada bitiriyorum. Bunu jöle adamın e, gizemleri parti e, bölüm iki yapacağım. O yüzden bye bye. Bir dakika. Heh, tamam.